Gülüm. Ne oldu sana? Ne bu surat böyle?
Birazcık başım ağrıyor.
Başın mı ağrıyor? Nasıl, yara yedin mi?
Yok yok korkma. Şekerim düştü galiba. Dondurma yesem geçer ama kimse beni bakkala götürmüyor.
Ay demek dondurma yersen geçecek.
Evet evet. Çikolatalı dondurma bana çok iyi geliyor. Abla götürür müsün beni bakkala?
Oy. Kurban olurum sana, götürmez olur muyum? Hadi. Geç ablacığım. Aa, e para almayı unuttuk.
Olsun, Adeden bana kağıt paralardan vermişti. Yani sana bile alsak yeter.
E hadi koy bakalım parayı cebine. E azıcık hızlı yürü. Çabuk gidip gelelim.
Sağ ol Gül Hanım.
Ne yapayım abla? Çok önemli bir konuşma dedi.
Konuşacak bir şey yok.
Reyhan Allah aşkına. Bak Miran yok, sadece ben varım. İki dakika dinle.
Ya Fırat biri görecek.
Uzatmayacağım. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını anlayacaksın. Lütfen. Bak, bir şeyler oldu. Evet. Kötü şeyler oldu.
Kötü şeyler mi? Evet oldu. Çok kötü şeyler oldu. Sen de onlara ortak oldun. Sana o bağ evinde yalvardım yardım et diye. Etmedin.
Ben yapılanları doğru bulmuyorum. Zaten bunu konuşmaya da gelmedim. Haciz meselesi. Miran'ın o hacizin gönderildiğinden haberi yoktu.
Yani?
Yani yanlış anlıyorsun. Boşuna suçluyorsun onu.
Hacizden haberi yoksa bile geldi beni satın almaya kalktı. Onu da mı yanlış anladım?
Yanlış anladın. Çaresiz kaldığı için. Seni o halde kanlar içinde gördüğünde sana daha fazla zarar vereceklerinden korktuğu için yapmış. O an o yolu bulmuş. Seni oradan alabilmek için o an o yolu bulmuş.
Neyin çaresizliği bu? Niye alacak beni daha fazla zarar vermek için mi?
Reyhan, görmüyor musun? Anlamıyor musun? Seni çok seviyor. Deli gibi aşık sana. Deli gibi pişman Miran.
Onun sevgisi de aşkı da yalandır. İkimiz de biliyoruz değil mi Fırat? O kimseyi sevemez çünkü sevmeyi bilmiyor. Güvenmiyorum ben ona hiçbir şeyine hem de.
Reyyan.
Boşa konuşma. Benim için Miran bitti. Daha da buralara gelme.
Miran bu söylediğine asla inanmayacak.
Hadi ablacığım. Aşk olsun sana Gül Hanım. Böyle mi kandırıyorsun ablanı? Dondurma dondurma dedin. Yürü hızlı.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.